Herkese selam. YouTube kanalım yüz kişi oldu ama ben sanki böyle yüz bin kişi olmuş gibi hissediyorum. O yüzden çok mutluyum açıkçası. Çünkü ilk önce videolarımı çekiyordum, sildim. Sonra tekrar çekip sonra tekrar sildim. Böyle sanki hani kendimi hep durduruyordum ve hiç ilerlemek istemiyordum. Ama sonra bir gün dedim ki dene, denemekten zarar gelmez. En azından bir keşfedersin ne yapabildiğini. Sonra şunu fark ettim. Aslında bir insan bir şey yapmadan önce yani yapamaması gayet normal bir şey. Ama yaptıkça o şeyin üstüne daha fazla bir şeyler koymaya başlıyorsun ve daha fazla şey öğrenmek istiyorsun. Mesela nasıl video çekilir, nasıl edit yapılır, nasıl daha çok böyle editlerde ses kullanılır, efekt kullanılır. Bunu zamanla öğreniyorsun aslında. O yüzden ben kendimi birazcık tebrik etmek istiyorum. Çünkü o zamandan beri atmaya başlamasam, cesaret etmeseydim şu an belki hani şu an bu kadar şey öğrenmiş olmayacaktım. yüz kişi demek benim için aslında yüz bin kişi gibi bir şey aslında. Çoğu belki arkadaşım veya arkadaşım veya çevremden insan olabilir. Ama daha fazla artacağını biliyorum. O yüzden video çekmeye devam edeceğim. Hatta birazdan yine video atacağım arkadaşlar. Kanalımı takip ettiğiniz için ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.